Sabah oldu bak.
Bugün tadım yok, derdime derman yok.
Birazdan bizi kurtarmaya gelecekler, tamam mı? Birazcık daha dayan lütfen. Ne olur bırakma beni, yalvarırım. Ne olur bırakma beni, biraz daha dayan.
Dokunmaya kıyamadım gülüm, artık dalımda yok. Koklamaya kıyamadım gülüm, artık dalımda yok.
Yalvarırım uyan, ne olur aç gözünü, ne olur beni bırakma.
Çıkabilsem bulutlara, dokunabilsem gökkuşağına, yine de yetmez bunlar bana, bugün tadım yok.
Yaşıyorsun. Allah'ım yaşıyor. Çok şükür.
Denizleri bir yudumda içsem, güneşi paramparça etsem, yine de yetmez bunlar bana, bugün tadım yok.
Kimse yok mu? Ah! Kimse yok mu? Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu? Bu Allah'ın belası yerde hiçbir kimse yok. Yardım edin!